Şah Veliyyullah Dihlevî merhum, büyük müceddit biliyorsunuz. Tıbb-ı Nebevi konusundaki hadislerin de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vahye müstenit olmaksızın tecrübeye, müşahedeye dayalı olarak söylediği hadisler olduğunu söylemiş, ileri sürmüş. Hüccetullahil Bâliga'da bununla ilgili bir bahis var. Bunun bu şekilde mutlak anlamda kategorik olarak böyle söylenebileceğini doğru bulmuyoruz. Tıbb-ı Nebevi ile ilgili Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evet tecrübeye, toplumsal hafızaya vesaireye dayanarak söylediği şeyler olabilir. İlke olarak buna itiraz etmeyiz. Ama bu alanla ilgili her rivayetin, her hadisin içtihat neticesi olduğunu veya gözlem, müşahede, tecrübe neticesi olduğunu söylemek de Allah-u Alem hakikatle bağdaşmaz. Adamın biri Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam geldi, sahabeden birisi, karın ağrısından şikayet etti. Efendimiz ona bir bitkisel ilaç önerdi. Sahabi gitti, o ilacı kullandı, geldi, dedi ki ya Resulallah karnımdaki ağrı arttı. Efendimiz tekrar kullanmasını önerdi aynı şeyi. Gitti kullandı, tekrar geldi, ya Resulallah karnımdaki ağrı daha da arttı dedi. Bunun üzerine Efendimizin söylediği şey çok cazip, dikkat. Allah doğru söyledi, kardeşinizin karnı yalan söyledi. Yani bu söylediğim şeyin bu hastalığa iyi geldiğini ben kendiliğimden söylemedim. Bu vahiydir. Fakat kardeşinizin karnı yalan söyledi. Ne demek o? Demek ki bu kardeşinizde başka bir sıkıntıdan kaynaklanan bir karın ağrısı var. Yani o bana bir karın ağrısı söylüyor ama bunun sebebi bana söylediğinden farklı bir şey demek ki. Benim önerdiğim bu ilaç, benim önerdiğim bu tedavi karın ağrısına iyi gelir ama kardeşinizin karnındaki ağrı başka bir sebepten kaynaklanıyor. Muhtemelen ya bir bağırsak düğümlenmesi veya belki bir buna benzer bir şey, bilmiyoruz tabii. Efendimizin cevabı önemli. Allah doğru söyledi, kardeşinizin karnı yalan söyledi. Demek ki bunları tecrübeye, müşahedeye dayalı şeyler olarak Tıbb-ı Nebevi çerçevesindeki rivayetleri kategorize etmek çok isabetli değil Allahu alem.